Fixi mobil uygulamasından herkese merhaba. Bugün size uygulamamızın ticaret merkezi alanından bahsedeceğim. Kombi tamiri, klima tamiri çözüm alanlarından bahsetmiştim. Şimdi ticaret merkezi ve orta bloktaki alandaki amacımız nedir? Ne yapıyoruz? Bundan bahsedelim. Burada 4 farklı konseptimiz var. Firma rehberi alanından firmanızı ekleyebiliyorsunuz ya da siz de firma bulabiliyorsunuz. Şimdi bize çok fazla soru geliyor. Geceleri de yazanlar oluyor. Konya'da hangi ustamız vardı gibi sorular olabiliyor. Fixi ekosisteminde siz de firmanızı ekleyebilirsiniz ya da Konya'da bir kombi ustası bulmak istediğinizde anakartçı ya da ikinci el kombi satan birine ulaşmak istediğinizde uygulamamızdan girip firmaları görebiliyorsunuz. Bu firmalara yorum yapabiliyorsunuz. Hem de biriyle iş yapacaksanız girip Fixi'den ticaret geçmişini de görüntüleyebiliyorsunuz. Yine tekrar başka bir alandan bahsedeyim. Bir de ilanlar alanımız var. Yine Fixi uygulamalar arasında ustalar arasında bir network kurmak amacıyla iş yapan ustaların burada ilanlarını yayınlıyoruz. Özellikle Fixi özel indirim de yapmalarını istiyoruz ama bir şeye ulaşmak istediğinizde yine bildik firmalarla, bildik ustalar çalışın diye ilanları burada yayınlıyoruz. Haftalık bültenlerle WhatsApp ticaret gruplarına da iletiyoruz. Buradan siz de girip Türkiye genelinde uygun fiyatlı sektörle alakalı ilanları inceleyebilirsiniz. Bir de yedek parça merkezimiz var. Bu ayrıca uzun bir video konusu ama hemen şurada size kısaca anlatayım. Burada kombi ile alakalı 1000'den fazla parça var. Parçaya giriş yapıyorsunuz ve size bununla ilgili hizmet liste fiyatı veriyor. Bakın buraya dikkat edin. İş yaptınız, bir parça değiştirdiniz. Siz de yapabilirsiniz. Çırağınız da yapabilir. O parçanın parça fiyatı değil, hizmet liste fiyatını veriyoruz. Algoritma parça fiyatını hesaplıyor, yolu hesaplıyor, servis ücretini hesaplıyor ve size bir burada rakam belirtiyor. Bunu bayiden kaça alacağınızı da artı butonuna basıp bayi fiyatını da görebiliyorsunuz. İşinizi yönetirken çok kullanılan bir araç, çok sevilen bir özelliğimiz. Uygulamanın yetki aldığınızda bu özelliği de görüntüleyebileceksiniz.